Bir hafta gitmem gerekiyordu oraya.
Güzel oda birinci günü.
O yüzden orada bulundum yani. Ha, bu hislerin doğru mu? Erhan Hoca ne hissedecek mesela?
Ha.
Onu, onu mu merak ediyorum?
Canım her gün böyle, canım her gün böyle mi olacak?
Erhan Hoca'yla tanışacağımı biliyordum.
Evet, sana kahvaltı hazırlamam gerekiyor.
O da yine hissiyatlı oluyor ama iyi ki de gitmişim o gün İzmir'e.
Sen iş buldun mu kendine? <clears throat> Evet, buldum.
Evet, Çanakkale'den kalktım geldim İzmir'e. Hı hı.
Ben de oraya gideceğim. Tamam. E, sen istersen dışarıda bekle çünkü kalacak yer yok.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oldu hocam? Tövbe estağfurullah.
Tamam.
Vallahi ben şu an şu an korkmaya başladım ama ben.
Ben burada oturayım.
Sizi çekmiyor
Sen ister, istersen dışarıda çık.
Yetişmeye çalıştım, tutamadım.
Tamam ben dışarıda oturayım.
Şaka mı? Tövbe estağfurullah. Ödüm patladı.
Ay.
Erhan Hocam. Ha. Ben size bakıyorum ya, bazen arkada böyle bir şeyler görüyorum da
Her...
Hı.
bazen gözüm de kayıyor. Ama ben tam net göremiyorum ne olduğunu da bir şeyler
Of, her gün böyle olacak yine galiba.
Bir şeyler var değil mi? Az önce bu düşmeden önce bir değişik bir hissin var mıydı?
Ay çok güzel oldum.
Yüksek, yükselmiş bir his.
Allah'tan Esmer beni, Esmer Bey beni almadı.
Bu ışık düşmeden önce yükselmiş bir duygusal durumun oldu mu?
Çok mutluyum o yüzden de.
Heyecan gibi.
Senin arkanda bir şey görmüş hocam. Şu an sürekli bir heyecan durumum var ama ben arkada gördüm yani.
Ne olsam, hazırlasam bugün.
Şu anda da görüyorum da böyle
Bak şu tepsideki.
Dalgalanıyor gibi.
Ay ay.
bir şey oluyor, çıkıyor, sonra bazen gidiyor gibi, sonra tekrar oluyor.
Of, hepsi devrildi, yeter artık.
Mesela şu an görebiliyorum yani.
Bıktım.
Enerji alanı gibi mi yoksa bir varlık mı?
Şunun ayağı da çenere gitti.
Ben net olarak varlık görmüyorum şu an. Ha. Ama enerji olarak gibi silüet gibi bir.
Tamam burada. Of, her gün bunların dağılmasına uğraşıyorum.
Hmm. O düşmenin kaynağı o enerji de olabilir.
Bir tane hamburger
Çok enteresan.
Evet, yani onu anlamaya çalışıyorum.
koyarım, bir tane içecek.
Orada bir telekinetik bir durum var.
Ee, sonra bir tane pastırma
Ay çok enteresan, bir ışık daha patladı.
Kendi kendine nasıl düşebilir ki?
ve bir tane de şu içecekten koyarsam olur.
Hayır, altında hiçbir şey yok onun yani. Dümdüz bir zemin var. Yok, bu ikincisi hadi bir tesadüf olabilir.
Sonra da tatlı keyif yaparız.
Bu çok enteresan yani.
Evet.
Kardeşlerimi özledim ya.
Şimdi arkadaşlar bilmiyorum arada ne kadar kayıttaydı, ne gördünüz ama şu ışığı çeker misin?
İlk günden nasıl yapacağım bilmiyorum. Ellerimi de kıvırıyorum. Ay.
Ee, Tuncay, rica etsem. Koskoca bir ışık.
Ah, ben geldim.
Kamera arkadaşımızdan ne kadar uzak olduğunu da gösterir misin sana zahmet?
Hoş geldin canım.
Yani hani böyle ayağının değeceği, elinin değeceği bir mesafede de değil.
Çiçek, sen orada otur. Dur bir dakika. Hı, ben de bunu alıp oturayım.
Arkadaşlar böyle birden önümüze düştü yani.
Hı, çok nefis bir şey olarak, kahvaltı olarak
Ay Erhan Hocam olmuştu düştü diyor. Yani ışıklarımız patlamış mıydı? Hani o kendiliğinden
Bir defa bir ampul patlamıştı ama işte bu da başka bir şey yani.
gözüküyor değil mi? Ay evet, çok leziz gözüküyor.
Hani telekinetik durum gibi geliyor bana.
Ben şu hamburgeri ben yiyeceğim biraz.
Hmm. Şimdi hemen yargıda bulunmayalım ama şimdi arka arkaya yani ampul patlaması ama bunun böyle buraya uçması falan çok normal bir şey değil.
Hmm, çörekten de içeyim. Hmm, ben de pastırmadan yiyeyim biraz. Yum, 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 yum. Yedim işte. Ben tepsi götüreyim Allah.
Ama dedim ki kurtarıldı o.
Şöyle kalsın.
Demek ki sen Bir saldırı yapacağı gibi bir
Canım ben işe gideceğim artık o zaman. Tamam, ben senin e, iş çantanı getireyim mi? Karamelim. Karamel. Tamam. Tabii olur, sen getir.
Çünkü birkaç e,
<clears throat> Tamam tamam getireyim.
Yani
onu hissediyorum.
Allah! Düştü ya. Hah, düştüm. Neyse. Çantası nerede?
E, rüya olarak rüya olarak görüyorum.
İşte burada. Bunun şu defterini ve kalemini de vereyim.
Ondan öncesi ne var ne yok bilmiyorum yani.
Şu kalem. Şöyle şunu, şunu vereyim.
Telepatik olarak bir şey, iletişim, anlaşma bir şey geçti mi aranızda? Sana bir şey söyledi mi?
Canım getirdim işte karamel.
Sonra karşı karşıya kaldık.
Hı, hoş geldin canım. Bak bu senin çantam, bu da şey, su, bir şeyler yazıyordun ya. Evet. Bu da senin uçlu kalemin.
Gördüğüm ırkla.
Tamam canım. Çok güzel.
Normal bizim gibi insanlar muazzam çok güzeldi.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Bir erkek erkekti yani.
Görüşürüz. Gelince pasta, güzel güzel pasta falan yeriz, olur mu? Olur canım. Sen kaçta çıkıyorsun?
İstedim. Tekrar onu
Ben vallahi bilmem. Ben sana oradan başa zaten telefonda. Kaçta çıkacağım. Tamam. Görüşürüz.
Seni koruyoruz
Görüşürüz.
Olduğunu söyledi.
Of of of.
Ha, onu da anlatır mısın?
İnşallah şu Esmer hala peşimi bıra- bırakmadı. Of ya.
Cama bakıyorum. E, camın yanında bir uzay aracı.
Pamuk.
Uzay aracını gördüğümde seviniyorum.
Efendim. Kurdele gel.
Bir anda
Sürpriz.
e, üç
Hoş geldin kardeşim. Hoş buldum kardeşim.
Kafatası ta- çok benzemiyor.
Ve kim geliyor tabii ki bir tahmin et. Merhaba kardeşim. Merhaba Galaxy.
O sıra
Merhaba anneciğim.
çalışmadan tekrar
Merhaba. Merhaba kanka.
gerektiğini söylediler.
Merhaba kanka.
Bu şekilde o temasında.
Merhaba. Ve biz de varız tabii ki. Hı hı.
E,
Siz nereden çıktınız? Karamel nerede?
Bir insan olduğunu biliyorum yani.
Karamel nerede canım? Karamel işe gitti. Doğruyu söyle. İşe gitti dedim ya. Tamam.
Yani şimdi
Hı, gelince kek keyfi yapacağız.
Çalışırlar.
Canım kardeşim benim.
Doğal şeyler oluyor.
Canım. <laughs> Canım kızım.
Onun bir enerjisi var, bir psikik enerjisi var. Bir bilgi var, şuur altında yüklenmiş bir takım bilgiler var.
<laughs> <laughs>
Bunların açığa çıkması belki e, işlerine gelmiyor. Yani sistemleri bu şekilde bir e, çaba içerisine giriyor.
Biz sana arada buradan bakarız.
Çaba içerisine giriyor. Elif'in çok dikkatli olması lazım.
Tamam kardeşim.
Elif bütün yaşamında dikkatli olman lazım.
Canın sıkılmasın diye e, biz sana çilek göndereceğiz.
Daima pozitiflik içinde, pozitif düşünceler içerisinde olman lazım.
Çilekle oynarsınız.
Doğaya çok bol bol çıkman, e, oradan çok güzel ağaçların enerjisini, ağaçların enerjisini alman lazım.
Tamam. <laughs> Görüşürüz kakacığım. Görüşürüz Çilek. Görüşürüz.
E, bu peşinde olan yanlışlar, sen zayıf düştüğünde, bir takım zafiyetleri düştüğünde e, yükleneceklerdir yine sana.
Görüşürüz kızım. Görüşürüz kardeş. Görüşürüz kardeşim. Görüşürüz.
Ama tabii daima korunacaksın fakat e, yine de kendi enerji alanını çok temiz tutman lazım.
Of, iyi, iyi gidiyor mu işiniz? Evet. Ee, siz de nişanlısınız duyduğuma göre. <laughs> Evet doğru.
Çok yüksek bir hassasiyetin var. Yüksek bir enerjin var.
Ve Kakao çok tatlı.
E, yapacağın şeyler var bence.
Çok iyi birisi.
Daha yaşın da çok genç ki bir hedefin olduğundan da bahsettim, bize anlatacaksın birazdan.
<laughs> Karamel Allah.
O bakımdan her zaman bu saldırılara e, sen seni korkutmak için söylemiyorum ama maruz kalma alanı tabii ki daima korunduğunu bilerek ilerlediğin zaman ve pozitif değerler içerisinde, pozitif düşünceler içerisinde kaldığın zaman da sağlıklı yürüyeceksin eminim buna.
Karamel de öyle. Hmm. Ee, sana bir şeyler getirmemi ister misin? Çok iyi olur. Tamam bekle. Aç mısın? Sadece bana küçük kurabiye ya da hamburger bir şeyler getir işte.
Ama temkinli olmak lazım.
Tamam. Hmm, ne getirsem?
Peki birisi nasıl o negatif enerjiler diyeyim ya da varlıklar oluşuyor?
Su getireyim önce. Sonra hmm, pasta getireyim.
Ee, kendileri kullanmak ister, kendi tarafına çekmek ister.
Ya bakalım pastayı sen ye.
Yani bir tarafın işi de odur.
Şimdi yemeyeceğim ben. Tamam.
Ben kullanayım, pozitif tarafa hizmet etmesin.
Çok güzelmiş tadı. Sen mi yaptın?
Ee, onun enerjisinden, onun bir takım yeteneklerinden, onun farklılıklarından ben faydalanayım.
Evet. Yaptım. Çok güzelmiş tadı.
Ben güçleneyim. Anlayışı devreye girer.
Allah.
Ama bunlara o zemini vermemek zorundayım.
Uçtuk. Hmm.
Vermeyecek de eminim.
Rüyaların gerçekleşiyor. Evet. Evet, psişik yeteneklerin var.
Hmm.
Önce
Hmm. Karamel'in iş çıkışı geldi. Ben gideyim o zaman.
Hızla ilerlemeye başladı.
Yok gitme sen. Kalsaydın ya, canım sıkılıyor. Bir şey olmaz canım.
Tam uyanamamışım.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hmm, uyanmaya başladığın bir süreci yaşıyorsun.
Of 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 ya, canım sıkılıyor ama nasıl olacak bu?
Bu şekilde. Bir de
Pasta kaldırayım. Of dur çıkacak için. Şöyle şu şurada kalsın. Şunu şöyle şurada kalsın. Sonra ona sonracına tatlı şeyler koyalım şöyle. Kurabiye. Kendi ellerimle yaptım. Sonra iki tane de çikolata koyayım.
Baktığın zaman birisinin enerji alanına sana hastalıkların yerini görebiliyor musun?
Hatta o kadar zararlı olmasın.
Yani farklı karanlık enerjiler ya da gri tıklı bir takım enerjiler görüyor musun?
Hangisini yiyeceği belli değil zaten.
Hayır, onu göremiyorum ama e, bu aura görme şeyinde de kendim
Hmm.
Gelsin.
isteyerek yapmıyorum. Bu bir anda oluyor.
Bir anda oluyor. Hmm.
Evet.
Kişilerin e, vücudundaki bölgelerde bazen renkler görebiliyorum.
<laughs> Merhaba canım, sana bir sürprizim var.
Yeşil gibi veya başka ama yani gri gibi görmedim vücutta.
Ne sürprizi? <laughs> Senin sevdiğin bir
Anladım.
Bizim auramızı görüyor musun şu anda?
şey daha vardı, hatırladın mı?
Biliyorum. Evet.
Ne?
Ya, o isteğe bağlı bir şey değil o zaman.
Tabii ki pamuk şeker.
İster mi ki yani bir anda mı Yani ben bunu bilerek yapmıyorum.
Nasıl? Çok güzel.
Hmm. Bir anda oluyor.
Spontane oluyor.
Evet.
Evet.
Hoş geldin bu arada. Hoş buldum canım.
Ee, aslında geliştirmesi mi gerekiyor hocam?
E, şunları ben götürürüm içeri.
Yani ya da zamanla kendiliğinden mi gelişecek? Bunun için yapması gereken bir şey var mı?
Tamam. Sen götür gel.
Ee, onu biraz kişinin sezgilerine bırakmak lazım.
Of, çok iyi bir kız ya.
Zorlamamak lazım ama yani kendinizden fazla hizmet etmeye eğilimini görüyorsa o konuda tabii ki çalışmalar yapabilir, odaklanma çalışmaları yapabilir.
İyi ki de esmer almamış onu. Neyse. Heh, geldim. Ben de pamuk şekeri şöyle koyayım. Hoş geldin.
Ee, mesela şifa konusunda da ilerlemek istiyorsan, e, ki bir kişinin, hasta bir kişinin diyelim, enerji alanına odaklanıp enerji bedenindeki takım e, farklı alanları, daha koyu alanları görebilecek şekilde e, odaklanma, konsantrasyon çalışmaları yapabilir.
Çilek de mi geldi senin yanına? Evet, çilek geldi. Nasıl olmuş sofra? Hmm, ona biraz pasta ikram ettim, ben yemedim. Tamam. Bir dilim yedim sadece. Hmm, çok güzelmiş. Çikolatayı da şöyle soyayım. Uf, çok güzel. Hmm, pamuk şeker de öyle.
Yani bazı pratikleri var.
Nom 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 nom.
Uygulayabilir. Başlayabilirse.
Hmm, çok güzelmiş tabii.
Onlar mümkün.
Aynen.
Arkadan bakınca zaten bir şey söyledi Elif.
Bitti.
Ya o kadar çok şey aslında biliyorum ki eğitimlerde neler aldığınla da ilgili, işte bu e, yaşadığın süreçle de ilgili.
Canım ee, gece oldu artık, ben gideyim. Evet.
Sanki böyle bir tuşuna bastı, hepsini
Yarın, yarın birazcık evde ihtiyaçlarım var. Onları alır mısın Karamel?
o, o zaman gelmedi.
Tamam.
Bu çok ortak bir ifade.
Yarınki yemeği de ben sana dışarıda
Evet.
Burada da çok okuduğum bir ifade olduğu için altını çizmek istedim.
yediririm. Tamam. Gel.
Evet.
İşte geldik.
Ee, her şeyin bir zamanı var. Hangi bilgi kullanılacağı zamanı var.
Ben banyoya gireyim.
Zamanından önce kullanılan bilgi zarar verir.
Tamam, gir bakalım.
Hem kişinin kendisine zarar verir hem bulunduğu ortamda e, bir fonksiyon olmaz.
Giydim. Ben de gireyim. İyi geceler.
Hatta aksi bir tesir yaratabilir.
İyi geceler.
Onun için bu yüklemeler, bu eğitimler çok muhtemel oluyor şu anda öyle bir süreç içerisinde.
Ay, nasıl yatacağım ya? Hah. Ben de şöyle yatayım. Ah!
Bunun kullanacağı bazı zamanlar gelecek.
La. Yatayım şöyle.
Dünyanın dağınıklığı dahilinde olabilir.
Yum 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 yum.
Ee,
Hay lambayı söndüreyim.
işte şifaya ihtiyacı olan.
Hmm.